Uyandırın anamı, söyleyin gidiyorum. Yolumu gözlemesin.
Hasta yatağında son saatlerinde bu şarkıyla veda etmişti Yasemin Nenni. Uyandırın anamı, söyleyin gidiyorum diyerek ağlatmıştı tüm Türkiye'yi.
Söyleyin gidiyorum, dönemem belki geri.
Lösemiyle mücadele eden on sekiz yaşındaki Yasemin Nenni tedavi gördüğü Mersin'de geçen ay hayatını kaybetmişti. Ondan geriye Selda Bağcan'ın seslendirdiği Sürgün şarkısı ve onun gözü yaşlı hali kaldı.
Yolumu gözlemesin, dönemem belki geri.
Kanal D'nin toplumsal olaylara hassasiyetiyle bilinen dizisi Arka Sokaklar bu haftaki bölümünde Yasemin Nenni'nin anısına bir selam gönderdi.
Uyandırın anamı,
Şehidimiz var.
söyleyin gidiyorum.
Rıza Baba ve ekibi de o vedayı unutmadı. Rıza Baba'nın buna nasıl can dayanacak bilemiyorum sözleri yürekleri bir kez daha yaktı.
Dönemem belki geri.
Buna nasıl can dayanacak bilemiyorum.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide Kanal D'de.